dört Temmuz iki bin yirmi. Bugün Hayrettin abinin kahvaltısı var.
Evet. Gel yaklaş.
Sağ olsun, var olsun. Allah tekrarını nasip etsin inşallah.
Yaklaşarak gel.
Çok güzel, zengin bir kahvaltı.
Ya gel zoom yapsana. Sütü eksik. Bak bak bak.
Yok yok.
Herhalde Hayrettin abi bundan sonra kahvaltı getirmez artık.
Süper.
Getirir getirir.
Kaşarlı sandviçleri de unuttuk.
Masaya gel masaya, ne yapıyorsun?
Masaya gel.
Kaşarlı sandviç. Gel masaya.
Gel gel. Onu ben alırım abi.
Sandviç de süperdi ya. Tamam vallahi uyar.
Tamam kestik.
Niye uymasın ya?
Kestik abi kestik.
Abi çok teşekkür ediyoruz abi.
Hadi konuş, bir şey söyle bakayım.
Abi ne diyeyim?
Abi.
Buranın en iyi en iyi kahvaltılarından biri oldu. Bence şu anda en iyisi bu.
Teşekkür et.
En iyisi.
Daha iyisi.
Abdurrahman abinin kahvaltısını geçti.
Başkanımıza bir saygılar söyle.
Zaman aşımına uğradı ikisini ben başlatıyorum.
Hadi
Evet buyurun.
Evet buyurun.
Kırlarına gitsin.
Kesinlikle öyle.
Çok teşekkürler.
Evet Hayrettin abi, buyur.
Sizlere e, veda partisi gibi oldu bu.
Estağfurullah, ne demek abi?
Herkes e, bekarlığa veda yapar. Ben de dostlara veda diyorum. Çünkü taşınıyorum.
Öyle mi abi?
Beylikdüzü'ne. Beylikdüzü'ne taşınıyorum ama altı ay için. altı ay sonra tekrar aranıza döneceğim.
İnşallah yine gelirsin abi.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olasın. Kesene bereket abi.
Rica ederim. Afiyetler olsun.